üç milyar dolar. Bu rakam ne biliyor musunuz? Amerika'nın dev bankalarından Wells Fargo'nun ödemek zorunda kaldığı o devasa ceza. Peki neden? Çalışanları, müşterilerinin haberi bile olmadan milyonlarca sahte hesap açmış. İnanılır gibi değil, değil mi? Peki nasıl oldu da işler bu noktaya geldi? Bu devasa fatura nasıl ortaya çıktı? Cevap aslında şu alıntıda saklı. Her şey masum görünen küçücük bir tavizle başlıyor. Ve o küçük taviz zamanla bir çığa dönüşüyor. İşte bugünkü analizimizde tam da bu konuyu, yani şirketleri içten içe çürüten ve en sonunda deviren o görünmez tehlikeyi masaya yatırıyoruz, etik borç. Hadi gelin bu konuyu beş başlıkta ele alalım. Önce bu etik borç denen şey tam olarak nedir ona bakacağız. Sonra nasıl oluyor da birikiyor onu göreceğiz. Tabii ki yıkıcı sonuçlarını da inceleyeceğiz ve en sonunda da hem bu borcu yönetmek için ne gibi çerçeveler var hem de kalıcı çözüm olan etik kültüre nasıl ulaşılır bunlara odaklanacağız. Pekala, o zaman ilk adımla başlayalım. Nedir bu etik borç? Gelin hep birlikte bakalım. Hem basit tanımıyla kısa vadeli kazançlar uğruna verilen o küçük ahlaki tavizlerin zamanla birikip oluşturduğu görünmez bir kurumsal yükümlülük. Tıpkı kredi kartı borcu gibi düşünün. Her küçük harcama masum görünür ama birikir birikir ve üzerine faiz biner. Etik borcun faizi ne mi? İtibar kaybı, devasa cezalar, hatta büyük krizler ve eninde sonunda o fatura ödenir. Şimdi konuyu daha iyi anlamak için güzel bir karşılaştırma var. Yazılım dünyasındakiler teknik borç kavramını iyi bilir. Hızlı bir çözüm için gelecekteki işten çalarsınız. Ama aradaki fark çok kritik. Teknik borcun faturasını genelde yine şirket içindeki başka bir ekip, gelecekteki mühendisler öder. Peki ya etik borç? İşte onun faturası dışarıya kesilir. Hiçbir şeyden haberi olmayan müşterilere, topluma, yani hepimize. Bu da onu kat kat daha sinsi ve tehlikeli yapıyor. Peki bu borç nerelerden kaynaklanıyor? Aslında dört ana türü var. Birincisi kültürel borç. Yani ne pahasına olursa olsun sonuç al diyen o toksik kültür. İkincisi süreçsel borç. Bu da zayıf denetimler ve kontrollerden kaynaklanıyor. Üçüncüsü liderlik borcu. Tepedekiler kötü örnek olduğunda birikiyor ve son olarak günümüzün en büyük risklerinden biri teknoloji borcu. Özellikle yapay zeka gibi yeni teknolojilerde etik riskleri görmezden geldiğinizde bu borç hanenize yazılıyor. Harika! Borcun ne olduğunu ve türlerini anladık. Peki asıl soru şu. Bu görünmez borç nasıl birikiyor? O küçük, masum görünen tavizler nasıl bir kar topu gibi büyüyüp devasa bir çığa dönüşüyor? Gelin şimdi bu kaygan zemine, yani birikim sürecine bakalım. Bu çöküşe giden yol genelde üç adımdan oluşuyor. Bakın, her şey ilk küçük sapmayla başlıyor. Küçücük bir kural esnetilir ve hiçbir kötü sonuç olmaz. Kimse fark etmez. İşte tehlike burada başlıyor. İkinci adım sapmanın normalleşmesi. O küçük sapma tekrarlanır, tekrar edilir ta ki artık yazılı olmayan bir standart, yani işin normali haline gelene kadar.
Üçüncü ve son adımdaysa artık sistematik çöküş kaçınılmazdır. O küçük tavizler yaygın bir suistimale dönüşür ve bütün kültür zehirlenir. Ve bu sapmanın normalleşmesi dediğimiz zihniyeti özetleyen o meşhur, o tehlikeli cümle şudur: Biz hep böyle yapıyoruz ve şimdiye kadar bir sorun çıkmadı. İşte bu cümle yanlış bir davranışın sırf bir felakete yol açmadığı için nasıl sıradanlaştığının ve kabul edilebilir hale geldiğinin en net kanıtı. Peki bu sürece ne hızlandırır? Aslında ortada tam bir zehirli kokteyl var. Bu kokteylin içinde ne mi var? Gerçekçi olmayan hedefler. Sadece sonuca odaklanmış, nasılı umursamayan prim sistemleri. Kötü haberlerin hep halının altına süpürüldüğü bir sessizlik kültürü. Tepedeki liderlerin kötü örnek olması ve tabii ki her şeye tamam diyen, sorgulamayan bir yönetim kurulu. Bu faktörler bir araya geldiğinde etik borcun birikmesi için mükemmel bir ortam oluşmuş oluyor. Peki borç birikti, birikti, birikti ve sonunda vade günü geldi çattı. O büyük fatura önünüze konduğunda ne olur? Gelin şimdi işin en can alıcı kısmına, yani o yıkıcı sonuçlara bakalım. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bu büyük skandalların arkasında hep benzer bir başarısızlık deseni var. Bakın, Volkswagen emisyon testlerini aldatmak için bir hile cihazı kullanıyor. Etik borcun kaynağı bu. Peki yönetim zafiyetine gevşek bir denetim ve itiraz edeni cezalandıran bir kültür. Sonuç otuz iki milyar dolardan fazla ceza. Wells Fargo'ya bakalım. Gerçekçi olmayan satış hedefleri ve zehirli prim sistemleri. Liderlik içeriden gelen uyarıları görmezden geliyor. Sonuç üç nokta yedi milyar dolar ceza, yerle bir olan müşteri güveni. Ve tabii ki Theranos. Başarana kadar taklit et felsefesiyle hiç çalışmayan bir teknoloji, etkisiz konudan bir haber bir yönetim kurulu. Sonuç, şirketin tamamen batması ve kurucusunun hapse girmesi. Desen hep aynı. Küçük tavizler, göz yuman yönetim ve felaket. Tamam, tablo oldukça karanlık. Sorunu ve sonuçlarını net bir şekilde gördük. Peki, buradan nasıl çıkılır? Çözüm ne? Hadi gelin şimdi bu görünmez riski yönetmek için somut, pratik bir çerçeveye bakalım. Yani görünmezi nasıl görünür kılarız, ona odaklanalım. Aslında önerilen sistem oldukça basit ve üç adımdan oluşuyor. Birinci adım, etik risk envanteri. Yani proaktif bir şekilde oturup bizim başımıza ne gelebilir diye potansiyel riskleri belirlemek ve önceliklendirmek. İkinci adım, COSO iç kontrolleri. Bu belirlediğiniz riskleri azaltmak için sağlam, test edilmiş kontrol mekanizmaları kurmak. Ve üçüncü, belki de en ilginç adım, etik borç defteri. Yani verilen her etik tavizi tıpkı muhasebe gibi kaydetmek ve sistematik olarak geri ödemek için takip etmek. İşte bu etik borç defteri gerçekten de oyunun kuralını değiştiren bir araç. Neden mi? Çünkü o soyut, havada kalan etik kavramını alıyor ve onu somut, ölçülebilir, yönetilebilir bir iş kalemine dönüştürüyor. Yani görünmez olanı görünür kılıyor. Bütün mesele bu.
Ama sadece bir sistem, bir çerçeve kurmak yeterli mi? Tabii ki değil. Bu sadece bir araç. Kalıcı ve gerçek çözüm için çok daha sağlam bir temele ihtiyacımız var. Unutmayalım ki bir çerçevenin gücü, üzerine inşa edildiği kültürün gücü kadardır. İstediğiniz kadar kural, prosedür, politika yazın. Eğer bunları hayata geçirecek bir dürüstlük kültürü yoksa hepsi kağıt üzerinde kalır. Gerçek çözüm o günlük kararlarda, o anlık davranışlarda gizli. Ve bu kültürü inşa etmede en büyük rol tabii ki liderliğe düşüyor. Liderler ne yapmalı? Birincisi, zirvedeki tonu belirlemeli. Çünkü herkesin gözü onlarda. Eylemler sözlerden çok daha güçlüdür. İkincisi, sadece ne başarıldığını değil, nasıl başarıldığını da ödüllendirmeli. Etik süreçlerde en az sonuçlar kadar takdir görmeli. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, içeriden bilgi sızdıranları yani muhbirleri korumalı. Onlar düşman değil, organizasyonun bağışıklık sistemidir. Ve son olarak yönetim kurulu bir onay makamı değil, gerçek bir kalkan olmalı, denetim görevini aktif olarak yapmalı. Aslında bütün mesele şu cümlede özetleniyor. Nasıl başardığınız, ne başardığınız kadar kritiktir. Hatta bazen daha bile kritiktir. Artık yavaş yavaş toparlarken şunu aklımızdan hiç çıkarmamalıyız. İçinde yaşadığımız bu şeffaflık çağında etik borcun faturası her zaman ama her zaman ödenir. Sırlar artık eskisi gibi gizli kalmıyor. O vade günü er ya da geç geliyor. Ve bu analizi sizi kendi şirketinizle ilgili düşündürecek bir gerçeklik testi sorusuyla bitirmek istiyorum. Dürüstçe düşünün. Sizin C E O'nuz şirketin en yüksek performanslı, en çok para kazandıran yöneticilerinden birini sırf etik bir ihlal yaptığı için işten çıkarır mıydı? Gözünü kırpar mıydı? İşte bu soruya vereceğiniz dürüst cevap aslında şirketinizin gerçek etik borcunun ne durumda olduğunu size en net şekilde gösterecektir.